Merhabalar. Arkadaşlar bu Allah razı olsun. Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz.
E, Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ben öncelikle şunu belirteyim. Ee, Ünal Karaman gibi bir ismin Uşak'a gelmesi, Uşak'ta olması bizim için onur ve gurur meselesi.
Allah razı olsun.
Türk futbolunun bana göre e, yetiştirdiği, e, futbolculukta e, kişilik olarak, e, misyon olarak, kariyer olarak, insan olarak her zaman değerli, her zaman farklı bir yerde bizim spor camiası açısından söylüyorum.
Sağ olun.
Farklı bir yerde olan, antrenör olarak da aynı şekilde olan bir kişilik bizim için bir büyük yani arkadaşımız. E, Malatya Spor'da başlayıp öyle daha öncesi vardır mutlaka da e, amatörden mutlaka şey yapmışsınızdır. Başlayıp e, milli takıma kadar giden bir e, maceranız var, bir şeyiniz var. E, gerçekten e, sizinle tanışmak. Siyasetin bu yanını çok seviyorum ben. E, bu değerli insanları bu şekilde burada Uşak'ımızda görmek bizi çok onurlandırıyor, gururlandırıyor.
Allah razı olsun. Çok sağ
E, Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, e, zaten başkanım için bir şey söylememe gerek yok. Hep içimizde olan bir e, arkadaşımız. Biz e, amatör spor kulüpleri olarak burada yaklaşık kırk beş tane takımımız var. Önceden doksandı. Tabii bazı sebeplerden dolayı e, düştü. kırk beş takıma karşılık yüze yakın altyapı olan takımlar var. Yani kırk beş takımın en az üçer, dörder, beşer tane altyapıları var. E, ben bir rakam vereceğim. Bu rakam verdiğim zaman e, insanlar çok şaşırıyorlar. E, futbolun içerisinden geliyorsunuz. E, amatörlerin işte on bir, on iki, on üç, on dört yaş gruplarından başlayarak on sekiz, on dokuza kadar gelinceye kadar spor camiası içerisinde, yani burada taban birlikleriyle beraber söyleyeyim bunu. İşte İl Hakem Kurulu'ndan tutun, TÜFAD'ından tutun, sağlıkçısına kadar yaklaşık bizim Uşak ilinde üç yüz elli bin civarında nüfusumuz varsa yüzde onunu spor camiasının içerisinde otuz beş kırk bine yakın şeyimiz var. İl ve ilçelerde, yani oyna işte e, okullarla bunun içerisinde futbol oynayan, futbolun içerisinde olan bir, bir geniş bir yelpazemiz var. E, bu şekilde bir çalışmalarımız var. Biz e, şunu söyleyeyim, bu bina e, bizim kendimizin, yukarısı da kendimizin, e, Uşak Belediye Başkanları, Uşak Belediye Başkanları, belediye başkanı seçildikleri dönemler için, burada siyasi parti anlamında ayırt yapmıyorum. Hep bize destek oldular. Destek olan kişilere biz her zaman için te- teşekkür ettik. Olmayanlar da oldu. Destek olanların isimlerini her zaman anıyoruz. Her zaman da şey yapıyoruz. Dediğim gibi e, yaklaşık e, yani iki bin civarında, bin beş yüze yakın, iki bine yakın bir lisanslı futbolcumuz var. Özellikle altyapıda üç senedir e, yapmış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda e, yedi yüz sekiz yüze yakın bir genç topluluğumuz var. on dört yaş grubu, üzerine söylemiyorum. E, böyle bir çalışmalarımız var. E, en büyük destekler, destekçimiz bizim e, belediye ve belediyeler. Tabii bu işin gözüken kısmı, e, Bunun yanında e, bir de gizli destekçiler var. E, işte varoş takımları dediğimiz kenardaki takımları e, destekleyen e, şeyler var, e, kişiler var. Onların da başında e, ben her zaman saygı ve sevgiyle e, her zaman hürmet duydum. E, bir başkanımız var, Muhammed Başkanımız var. Ben bunu belki insanlar bilir ya da bilmiyorlar ama e, başkanıma bugüne kadar özellikle kenar semtlerdeki takımlar gittiklerinde her türlü maddi manevi desteğini görmüş, şey yapmıştır, yardım etmiştir. Allah razı olsun ondan. Her zaman bize destek vermiştir. Tabii bunun yanında e, şunu söyleyeyim, e, biz e, altyapılarda çalışırken başarılar da elde ediyoruz. Bunun içerisinde Samsunspor'a vermiş olduğumuz bir genç çocuğumuz var. E, on dört on beş yaşında. Hatta yapabilirlerse biraz şey e, şeyden e, Iraklı bir arkadaşımız, çocuğumuz.
Hamza Badri Badri.
E, Türk vatandaşı yapabilirlerse milli takıma gidecek. O kadar kaliteli bir insan. Bunun yanında Niyazi Başkanımın e, oğlu Konyaspor'da, e, şu an Konyaspor'un kalecisi Mehmet.
İkinci kalecisi.
Şimdi başkanım, emekleriniz için teşekkür ederim. Yani bu gönüllülük esası diye söylüyorsunuz. Bir kere bu iş sevda işi. Sevmeden bu işin yapılması mümkün değil. Ben Konya Etbalık Spor'da ilk başladığımda Ramazan ayında ekmek yaptırmaya gitmiştim fırına. Babam da Etbalık Kurumu'nda memur o dönem ve takımı çalıştıran hoca, antrenör masa arkadaşı. Yani böyle karşılıklı oturuyorlar. Aman dedim babamın haberi olmasın çünkü o dönem ısrarla benim okumamı istiyordu. İşte babamdan saklı gizli bu işe başladı sevda. Bir tane antrenman kaçırdım daha sonra. İşte uyumuşum Ramazan günü diye annem kıyamamış uyandırmaya. Ağlayarak antrenmana gitmiştim. Antrenmana yetişeyim diye.
O kadar kaçırdığını.
Şimdi bu sevda insanları bir yere getiriyor. Eğer bir emek harcanmazsa, o yürekte o ateş, o kıvılcım olmazsa başarılı olunması mümkün değil. Sonra altyapı diyorsun ya, altyapıyı zaten profesyonel düşünen insanlar, aklı olan insanların destekleyeceği yer orası olmalı.
Evet.
Biz mesela küçük yaş gruplarını çok önemseriz. Hani merkezi sinir sistemiyle iskelet kaslarının uyumunu çok önemseriz. O da e, yedi ile on iki yaş arasıdır. Biz o yedi ile on iki yaş arasında o çocukların altyapı gelişimlerini jimnastikle, işte koşu antrenmanlarıyla, doğru zamanda doğru teknik antrenmanlarıyla gelişimini sağlamadığımız anda oyunculara, gençlere, çocuklarımıza o imkanları, spor sahalarını vermediğimiz takdirde bir şeyler hep eksik kalacak.
Çekiyorum başkanım, buradayız.